Spor Toto Süper Lig'in 18. haftasında Beşiktaş'ın konuğu Kasımpaşa olacak arkadaşlar. YouTube kanalımız Sanal Spiker'den hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız.
2 numara.
Vodafone Park'ta haftanın kritik maçlarından biri derbi haftası. Bu hafta Fenerbahçe ile Galatasaray'da karşı karşıya gelecekler.
83 numara.
Bakalım Beşiktaş kendi evinde Kasımpaşa'yı yenebilecek mi?
Dele
Hemen bu maçın skor tahminlerini, bu maç hakkındaki düşüncelerinizi bu videonun altına yazıyorsunuz. Ben de herkesin yorumuna cevap vereceğim ve kalp bırakacağım arkadaşlar. Onun haricinde lütfen kanalımızın tüm bildirimlerini açmayı unutmayın. Bu maçın canlı anlatımıyla 7 Ocak Cumartesi günü akşam saat 19'da YouTube'da Sanal Spiker'de canlı yayında olacağız. Bu maçı canlı anlatacağız. Canlı yayınımızı kaçırmamanız için kanalımızı takibe almanız, tüm bildirimlerini açmanız önemli rica olunur arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet. Beşiktaş'ın ilk 11'i görüntüye gelecek. Kalede Mert Günok var. Rozier, Tayyip Talha, Romain Seyss, Tayfur Bingöl defans dörtlüsü. Önlerinde Fernandes, Joseph, Delali, en uçta da Redmond, Weghorst, N'Koudou görev yapıyor. Beşiktaş'ın 11'i bu şekilde.
Teşekkürler ve
Konuk ekip Kasımpaşa'da kalede Ertuğrul, Haydar Jonay Bruma, Grovaç Petrata defans dörtlüsü, önlerinde Yunus, Aytaç, Eysseric, en uçta da Celina, Koita ve Mamadou Fall şeklinde sahada olacak konuk ekip Kasımpaşa. İki takıma da başarılar diliyoruz. Kazanan kim olacak? Petrata. Weghorst, Dele Alli. Sağda tekrar Redmond'a doğru. Redmond orta. Weghorst çevirdi. Bıraktı Dele Alli. Ceza alanı içi. Gol pozisyonu. Kaleci Ertuğrul çıkarttı. Atak devam ediyor. Redmond orta. Dele Alli, kaleci Ertuğrul. Beşiktaş maça etkili istekli başlayan taraf. Koita. Yunus Mallı. Yunus. Şimdi Mamadou Fall. Kasımpaşa etkili geldi. Mamadou Fall vuruyor ve gol. Kasımpaşa Vodafone Park'ta bir geldi bir geldi. Maça istekli başlayan taraf Beşiktaş'tı ama golü bulan Kasımpaşa. Mamadou Fall Vodafone Park'ta takımını 1-0 öne geçiriyor.
Burada Yunus'un savunmanın arkasına attığı top. Mamadou Fall çaprazda karşı karşıya. Direğin içine çarpan top ağlara gidiyor. Ve Kasımpaşa bu golle 1-0 öne geçiyor. Mert dokunmuş ama çıkartamamış. Dele Alli. Weghorst şimdi verdi. Josef de Souza. Dele Alli. Redmond, Dele Alli müthiş bir pas savunmanın arkasına. Rozier ortaya doğru çevirdi. Gol pozisyonu, şut ve gol. Güzel bir gol Beşiktaş'tan. Etkili bir atak. Organizasyonu çok iyi. İlk yarı çok pozisyon olmadı maçta. İkinci yarı golle başlıyor. Beşiktaş bu güzel golle beraberliği yakalıyor. Rozier çevirdi. N'Koudou'nun golü. Vodafone Park'ta 1-1'lik beraberlik var. Beşiktaş 1, Kasımpaşa 1.
Beşiktaş'ın golü ve 7 numara George Kevin N'Koudou.
Dele Alli. N'Koudou. Tekrar Dele Alli. Sağ tarafa doğru. Redmond bıraktı. Dele Alli. Dele Alli. İkinci yarı bambaşka bir Beşiktaş sahada. İşte o gol sevinci. İkinci yarı bambaşka bir Beşiktaş. Sadece 6 dakikada maçı çevirdi Beşiktaş ikinci yarı. Dele Alli'nin golü. Vodafone Park'ta durum 2-1. Yine o klasik gol sevinci Dele Alli'den.
Beşiktaş'ın golü 36 numara Dele Alli.
Dele Alli topu aldı. Wout Weghorst. Weghorst vuruyor. Vurmadan döndü. Dele Alli. Şimdi Weghorst. Redmond yine savunmadan döndü. Atak devam ediyor. Beşiktaş gol arıyor. Josef de Souza. N'Koudou Joseph. Weghorst bıraktı. Dele Alli vuruyor. Kaleci Ertuğrul. İkinci yarı bambaşka bir Beşiktaş sahada. İlk yarıdan tamamen farklı. Kendini toparlamış. İkinci yarıda müthiş bir Beşiktaş.
Arkasına doğru geçmiyor top. Aytaç. Koita. Sol kanada Kasımpaşa ata. Celina topu aldı. Etkili geldi Kasımpaşa. Aytaç. Aytaç ortaya doğru çeviriyor. Gol pozisyonu ceza alanı için topu ağlarda. Bakıyorum hakeme. Evet, gol kararı. Bir offside bayrağı kalkabilir diye bir yardımcı hakeme bir baktım ama karşılaşma 2-2 oluyor. Fode Koita beraberlik golü. Burada savunmanın arkasına atılan bir top var. Offside yok. Fode Koita beraberlik golü. Beşiktaş 2, Kasımpaşa 2.
Kasımpaşa'nın golü 2 numara Koita.
Koita, Eysseric, sol kanatta Celina. 74. dakika. Celina, Eysseric. Eysseric. Eysseric vurabilir. Top hala onda. Şimdi pas Yunus. Eysseric sıyrıldı. Koita. Aytaç Kara. Sol kanada doğru. Celina topu aldı. Etkili geldi Kasımpaşa. Ortaya doğru ve top ağlara gidiyor. Romain Seyss orada topu kendi ağlarına gönderen oyuncu. Celina seviniyor. Bu kez de Kasımpaşa öne geçiyor. İnanılmaz bir maç. Bir Beşiktaş gol atıyor. Bir Kasımpaşa gol atıyor. Celina ortaya doğru çevirdiği topta Romain Seyss topa dokundu ve top kendi ağlarına gitti. Durum 3-2. Bıraktı Weghorst. Tekrar Dele Alli. Valentin Rozier. Weghorst bıraktı. Joseph de Souza. N'Koudou. Tekrar Joseph. Joseph vuruyor dışarıya. Beşiktaş ikinci yarıya çok etkili başlamıştı. İki de gol buldu ama sonra tekrar gelen Kasımpaşa golleri. Wout Weghorst. Dele Alli. Tekrar Weghorst. Pas hatası Weghorst'tan ama top kaybı. Son bir şans Beşiktaş adına. Redmond. Joseph. Şimdi Rozier bıraktı. Weghorst ceza alanı içi. Tayfur Bingöl. Çevirdi. Ve karşılaşma sona erdi.
Beşiktaş 3-2 kaybediyor Vodafone Park'ta. Romain Saïss çok üzgün. Son topu kendi ağlarına gönderdi Romain Saïss. Karşılaşma Kasımpaşa'nın üstünlüğüyle sona eriyor değerli futbol severler. Evet, Spor Toto Süper Lig'in 18. haftasında Beşiktaş kendi evinde Kasımpaşa'ya 3-2 mağlup oluyor. Simülasyonda. Bakalım gerçekte neler olacak arkadaşlar. Bu maçın gerçekteki anlatımı 7 Ocak Cumartesi günü akşam saat 19'da YouTube'da Sanal Spiker kanalımızda olacak. Canlı anlatımımıza hepinizi bekliyoruz. Simülasyon videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.